Tekrar merhaba arkadaşlar. Denge ile alakalı birkaç tane örnek çözeceğim. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Hidrojen gazı ile klor gazı reaksiyona girmiş, hidroklorik asit oluşmuş. Sabit hacimli kapalı bir kapta 0,4 mol hidrojen gazı ve 0,6 mol klor gazı ile başlatılan tepkime durumlarından hangilerinde dengeye ulaşamaz diyor arkadaşlar. 0,4 mol hidrojen gazı oluşması demiş. Öncelikle tepkimeyi tekrardan aşağıya bir yazalım. Başlangıç, değişim ve denge diyelim. Başlangıçta elimizde 0,4 mol hidrojen gazı vardı. 0,6 mol klor gazı vardı. Başlangıçta ürün olmaz arkadaşlar. Şimdi 0,4 mol hidrojen gazı oluşması diyor. Hidrojen klorür gazı oluşması diyor bize. Eğer benim arkadaşlar 0,4 mol hidrojen gazımın tamamı harcanırsa 0,4 mol da klor gazı harcanır. Buna bağlı olarak da iki katı kadar arkadaşlar hidrojen klorür oluşur. 0,8 mol kadar hidrojen klorür oluşur. Peki bu kadar hidrojen klorür oluşursa bu tepkime %100 verimle gerçekleşmiş olur. Doğru mu? Biz ne istiyorduk? Denge tepkimesi olabilmesi için tepkimenin %100 verimle gerçekleşmemesi gerekiyordu. Demek ki 0,4 mol hidrojen klorür gazı oluşması demek bu tepkimenin dengeye ulaşması demek arkadaşlar. 0,2 mol klor gazı kalması, artması diyor bana. Şimdi 0,2 mol klor gazının kalması demek 0,4 mol klor gazının harcanması demek oluyor. Tepkimede 1'e 1 var arkadaşlar. Yani 1'e 1 oranında reaksiyona giriyorlar. O halde 0,4 mol hidrojen gazı harcanmış olur. Hidrojen gazının tamamı tükendiği için bu tepkime yine %100 verimle gerçekleşmiş oluyor. En az birisi bittiği için. Bu bir denge tepkimesi olmuyor arkadaşlar. Üçüncüsünde ise 0,4 mol hidrojen gazı harcanması diyor. Biraz önce ifade etmiştik. 0,4 mol hidrojen gazının harcanması demek bu tepkimenin %100 verimle gerçekleşmesi demek. O halde denge tepkimesi olamaz. Hangi durumlarda? 2 ve 3. durumda olamaz. 1. durumda ise olabilir deriz.
Sabit hacimli kapalı bir kaba eşit mol sayısında karbon monoksit ve oksijen gazları konulmaktadır. Denklemine göre karbon monoksitin %50'si tepkimeye girdiğinde sistem dengeye ulaşmaktadır diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle tepkimeyi tekrardan aşağıya bir yazalım arkadaşlar. 2 mol karbon monoksit gazı, 1 mol oksijen gazı, 2 mol karbondioksit gazı. Başlangıç, değişim ve denge diyorum arkadaşlar. Sabit hacimli kapta ve eşit mol sayısında karbon monoksit ve oksijen gazı alındığını söylemişti bize arkadaşlar. Şöyle yapalım. 2N kadar karbon monoksit alalım. 2N kadar da oksijen gazı alalım. Başlangıçta ürün olmazdı. Karbon monoksitin %50'si tepkimeye girdiğinde, yani yarısı harcandığında demek istiyor arkadaşlar. N kadarı harcanırsa eğer N molü kalmış olur. Bu tepkime bize diyor ki 2 mol karbon monoksit harcanırsa 1 mol de oksijen gazı harcanır buna bağlı olarak. N kadar harcadığım zaman da arkadaşlar oksijen gazından N bölü 2 kadar harcanmış olacaktır. Katsayısı yine 2 olduğu için karbondioksitin burada da N mol kadar da oluşmuş olacaktır arkadaşlar. 2N'den N bölü 2 çıkarttığımız zaman 1,5 N yaptı. Burada da N mol karbondioksit oluşmuş oldu. Dengedeki sistem için toplam mol sayısı azalmıştır. Başlangıçta benim elimde 4N mol gaz vardı arkadaşlar. Şimdi 2 artı 1,5'tan 3,5 N mol gaz var. Mol sayısı başlangıca göre evet azaldı diyorum. Karbon monoksidin mol sayısı karbondioksitinkine eşittir diyor arkadaşlar. Karbon monoksit N mol, karbondioksit de N mol. Doğru. Karbon monoksitin mol sayısı oksijeninkinden küçüktür demiş bize. Karbon monoksitin mol sayısı oksijeninkinden küçük. Bu da doğru. SO2 gazı ile oksijen gazı tepkimeye girmiş, SO3 gazını oluşturmuş. 0 santigrat derecede 5 mol SO2 ve 3 mol O2 alınarak kapalı ve sabit hacimli 1 litrelik kapta tepkimeye sokulmaktadır. Denge anında SO2'nin ve O2'nin mol sayıları eşit olduğuna göre kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti yani Kp kaçtır diyor arkadaşlar. Yine tepkimemizi aşağıya yazalım.
Başlangıç, değişim ve denge diyelim. Başlangıçta elimizde 5 mol SO2 var. 3 mol O2 var. Başlangıçta ürün olmaz arkadaşlar. Denge anında SO2'nin ve O2'nin mol sayılarının eşit olduğunu biliyorum. Şimdi ne kadar harcandığını bilmiyorum ama katsayılarına göre ve katsayılarına göre harcanacağını ve oluşacağını biliyorum arkadaşlar. Katsayısı 2 olduğu için bundan 2n kadar harcandığı zaman bundan da n kadar harcanacaktır. Bundan da 2n kadar oluşmuş olacaktır. Denge anında benim elimde 5 eksi 2n mol SO2 var. 3 eksi n mol O2 var. 2n kadar da SO3 var. SO2 ve O2'nin miktarlarını eşitleyelim şimdi. Bakın denge anında birbirine eşit demişti. SO2'nin mol sayısı 2 eksi 2n. O2'nin mol sayısı da 3 eksi n. Buradan n dediğimiz şu 2n'i diğer tarafa atarsak, 3'ü bu tarafa atarsak arkadaşlar 2 mi gelecektir? N'i yerine koyalım. N'i yerine koyduğumuz zaman 5 eksi 4'ten 1 mol SO2 var. 3 eksi 2'den 1 mol O2 var. 2 çarpı 2'den de arkadaşlar 4 mol SO3 var. Denge anındaki miktarlarını biliyorum şu anda. KC'yi hesaplayabilirim. KC eşittir. Ürünler bölü girenler yapıyorduk. Kabımız 1 litrelik bir kap olduğu için arkadaşlar 4 bölü 1'den 4'ün ikinci kuvveti SO3'ün miktarını yaptık. Şimdi 1 bölü 1'den 1'in ikinci kuvveti. Burada da 1'in birinci kuvveti. Yani KC değerimiz bizim 16'ymış. KC ile KP arasındaki bağıntımızı hatırlayalım. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'di. KC 16 bulduk. R dediğimiz gaz sabiti 22,4 bölü 273'tü. T dediğimiz bize verilen sıcaklık arkadaşlar. 0 santigrat derece verilmiş. 0 santigrat derece 273 Kelvin olduğu için 273 alıyorum. Şimdi delta N değerine bakalım. Delta N 2 mol gaz var. Girenlerde de 3 mol gaz var arkadaşlar. 2 eksi 3'ten eksi 1 yapıyor. 273'ler sadeleşti. 16, 22,4 üzeri eksi 1 de 16 bölü 22,4 yapıyor.
Tepkimesinin T santigrat derecedeki denge sabiti KC'si 25 bölü 16'dır. 10 litrelik bir kaba 0,8 mol HF konularak başlatılan tepkime dengeye ulaştığında kapta kaç mol HF bulunur diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Tepkimeyi aynen aşağıya tekrardan yazalım. Başlangıçta elimizde 0,8 mol HF varmış. Başlangıçta ürün olmaz demiştik. Şimdi katsayılarına göre azalıyordu arkadaşlar. Ne diyelim? 2n kadar. 2n kadar azaldığı zaman burada n kadar oluşacaktır. Burada da n kadar oluşacaktır. 0,8 eksi 2n, n, n. Mol sayılarını bulmuş olduk. Denge anındaki mol sayıları. Sonuç dediğimiz bizim şu an denge anı arkadaşlar. KC'yi biliyoruz. Size burada şöyle bir bilgi vereyim. Delta N değeri eğer sıfıra eşitse, yani ürünlerin mol sayısından girenlerin mol sayısını çıkartıyorduk az fazla olanları. Delta N değeri sıfıra eşit olduğu zaman arkadaşlar hacimi kullanmanıza gerek yok. Çünkü sadeleşecektir. Herhangi bir etkisi olmayacaktır. KC eşittir. İsterseniz kullanalım. N bölü 10 çarpı N bölü 10 bölü 0,8 eksi 2n bölü 10'un karesi. KC dediğimiz 25 bölü 16 idi. Şimdi dikkat ettiyseniz 10 çarpı 10 100. Burada da 10'un karesi gelecek. Yani bunlar birbirini götürmüş olacak. Şu onlar birbirini götürmüş olacak. Biraz önce onu söylemek istedim. Devam ediyorum. Yukarıdan n kare geldi. Aşağıdan da 0,8 eksi 2n'in karesi geldi. Bu da 25 bölü 16'ymış. Her iki tarafın karekökünü alalım arkadaşlar. N bölü 0,8 eksi 2n eşittir 5 bölü 4 tabii ki. Sonra içler dışlar çarpımı yapalım. 4n eşittir 0,8 ile 5'i çarparsam eğer 4 mü gelir? 4 eksi 10n 14n eşittir 4 ise n buradan arkadaşlar 2 bölü 7 gelir. Ne demişti bize? Tepkime dengeye ulaştığında kapta kaç mol HF bulunur? HF dediğimizde 0,8 eksi 2n demekti.
Yerine koyalım. 0,8 eksi 2n 0,8 2 çarpı 2 bölü 7'den arkadaşlar 4 bölü 7'yi çıkartmış oluyoruz. 7 ile çarpar isek eğer 5,6 eksi 4 bölü 7'den 4'ü çıkarttığımız zaman da 1,6 bölü 7 yani 16 bölü 70 geliyormuş. Teşekkürler.